Herkese merhabalar arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine yeni yepyeni video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Arkadaşlar biz sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizi daha fazla çalışmaya, sizin için daha fazla videolar atmaya götürüyor. Her birimizin çok sevdiği Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin artık yirmi ikinci bölüm kamera arkası fotolar geldi. Ben de o fotoları sizler için kendi videomda sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın.